ÖZNUR KÜÇÜKER SİRENE. Kendini arayan Avrupa. Avrupa dünyanın en küçük fakat etkisi en büyük kıtalarından biri. İki Dünya Savaşı sonrası Avrupa ülkeleri savaşarak bir yere varamayacaklarına ve birleşmenin kendilerini daha güçlü kılacağına kanaat getirdiler. İşte böyle başladı Avrupa Ekonomik Topluluğundan Avrupa Birliği'ne uzanan macera. Avrupa Birliği çatısı altında birleşen ülkeler bütün farklılıklarına rağmen ortak politikalar belirleyerek milletlerini kaynaştırabildiler. Ancak hiçbir hikayede her şey toz pembe değildir. Sömürgeci mirasının getirdiği refah ve zenginlikle yaşayan Avrupa, değişen dünyanın getirdiği yeni rekabet ortamında zorlanmaya başladı. ABD ve Çin gibi dünya devlerinin yanı sıra gelişmekte olan ülkelerin genç ve dinamik nüfusu Avrupa Birliği ülkelerinin geleceği için tehdit oluşturmaya başladı. Keza Avrupa Birliği ülkelerinin dünya sahnesindeki azalan itibar ve nüfuzu da kendileri için bir problem yaratmaya başladı. Avrupa Birliği için en büyük zorluklardan biri ise dünyada artan savaş, çatışmalar ve istikrarsızlık sonucunda Avrupa kıtasına doğru artan göç hareketlerinin doğru yönetimi. Bir yandan yaşlanan nüfusu nedeniyle iş gücüne ihtiyaç duyan Avrupa, diğer yandan da kendi topraklarındaki ekonomik sebeplerden dolayı artış kaydeden göçmen ve İslam karşıtlığına yenik düşüyor. Avrupa Birliği'nin karşı karşıya kaldığı bir diğer önemli sıkıntı ise sınırları konusunda çıkan bitip tükenmeyen tartışmalar. Avrupa'nın coğrafi, kültürel, felsefi, siyasi sınırları nedir? Türkiye AB'ye üye olmalı mıdır? Ya peki Ukrayna? Türkiye Avrupa Birliği'ne alınmazsa Çin ve Rusya'ya yönelebilir mi? Ukrayna AB'ye entegre edilmezse Rusya AB'ye komşu olabilir mi? Bütün bu sorulara bir de Avrupa Birliği'nin karmaşık bürokratik yapısı, halktan kopukluğu ve önemli meseleler karşısındaki hantallığı eklenince haliyle Avrupa şüpheciliği diye bir durum ortaya çıkıyor. Avrupa Birliği gemisinden ilk ayrılan Birleşik Krallık oldu. Brexit adı verilen bu olay, diğer Avrupa Birliği ülke ve vatandaşlarını da Avrupa Birliği kurumlarını ve bunların ne kadar etkili olup olmadıklarını sorgulamaya yöneltti. İtalya'da Avrupa Birliği karşıtlığı üzerine kurulmuş İtalexit adlı siyasi bir parti bile kuruldu. Avrupa kendini araya dursun, diğer dünya güçleri yerinde durmuyor. NATO'nun sürekli doğuya doğru genişlemesiyle sınırlarını tehdit ettiğini düşünen Rusya, Ukrayna Savaşı'nı başlatarak Avrupa'ya ilk gözdağını verdi. Bugün Rusya'ya enerji ve gıda anlamında son derece bağımlı olan Avrupa Birliği ülkelerinin elleri kolları bağlanmış durumda. Bir yandan uyguladıkları yaptırımlarla Rusya'yı caydırmaya çalışırken, diğer yandan savunma anlamında NATO'ya bağımlılıkları sebebiyle çok da ileriye gitmemeye özen gösteriyorlar. Avrupa'nın kurtuluşu aslında tehdit olarak gördüğü Türkiye'den gelebilir mi? Bugün baktığımızda dünyadaki bütün önemli krizlerin çözümünde Türkiye son derece önemli bir rol oynuyor. Suriye'de DAEŞ'le göğüs göğüse çarpışan tek NATO ülkesi Türkiye oldu. Bugün Avrupa'nın kapılarını kapattığı mültecilere de Türkiye ev sahipliği yapıyor.
Bir başka deyişle Avrupa Birliği'nin sınırlarına dahil etmek istemediği Türkiye aslında onun sınırlarını koruyor. Ancak Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye hiç de adil olmayan yaklaşımı, çifte standartı Türkiye'yi başka sularda yelken açmaya itebilir. Türkiye, Şangay İşbirliği Örgütü gibi başka birliklere dahil olmaya, hatta kendi başka oluşumlara imza atmaya yeltenebilir. 1963'ten beri süregelen serüvene bir gün ansızın son verebilir. Dünyada artan istikrarsızlık, ekolojik felaketler, güç dengelerinin yeniden dağılmasına ve doğuya doğru kaymasına sebep olabilir. Özetle Avrupa kendini ararken tümden kaybolabilir. Öznur Küçüker Sirene.
Taha Kılınç. İngiliz usulü. Gazetemizin dünkü nüshasında haber olarak da okudunuz. Avustralya Başbakanı Anthony Albanese kurduğu kabinede iki Müslüman bakana yer verdi. Bosna Hersek kökenli Ed Husic ve Mısır kökenli Ann Ali düzenlenen törende Kur'an'a el basarak yemin edip görevlerine başladı. Husic Sanayi ve Bilim Bakanlığı'nı, Ali de Erken Çocukluk Eğitimi ve Gençlik Bakanlığı'nı deruhte edecek. Ed Husic ve Ann Ali'nin pembe renkli, herhalde bu seçim tesadüf değildi, mushaflara el basarak bakanlık koltuğuna oturması sadece Avustralya şartlarında mühim bir hadise değil, aynı zamanda İngiltere'nin İslam'la ve Müslümanlarla kurduğu ilişkinin boyutları hakkında önemli ipuçları veren bir gelişme. 1700'lerden itibaren dünyanın dört bir yanında boy göstermeye başlayan Büyük Britanya, sonraki yüzyılda artık üzerinde güneş batmayan imparatorluk haline gelmişti. Her kıtada uçsuz bucaksız toprakları hakimiyet altına alan İngilizler, milyonlarca Müslümanı da yönetmeye başlamıştı. İngiliz devlet aklı aynı dönemde yine sömürgecilik yarışına çoktan başlamış olan diğer Avrupa milletlerinden Fransızlar, Hollandalılar, Portekizliler vesaire daha farklı bir yol takip etti. Müslümanlarda var olan potansiyeli sömürürken muhataplarına da bir miktar alan açmak. Çok boyutlu olarak birçok sahada ısrarla ve istikrarla tatbik edilen bu siyaset sonucunda İngilizlerin ayak bastığı ve iz bıraktığı coğrafyalarda Londra ile dostane ilişkiler geliştiren veya Londra'ya muhabbet besleyen geniş kitleler ortaya çıktı. Bugün İngiltere'nin vaktiyle sömürdüğü hiçbir coğrafyada Fransızlar veya Hollandalılar gibi nefretle anılmamasının sebebi işte bu siyasetti. İngilizlerin İslam'ı ve Müslümanları anlama, kendi emperyal hedefleri için bile olsa Müslümanlarla yakın ilişkiler kurma ve bu yolla kitleleri kazanma politikası günümüzde de hız kesmeden devam ediyor. Avustralya'da iki Müslüman bakanın kabineye dahil edilmesi bunun bir yansıması mesela. Yine İngiltere'nin Sudan'daki büyükelçisi İrfan Sıddık'ın 2019 yılı Ramazan ayında Hartum'da birlikte iftar yaptığı Sudanlılara akşam namazı kıldırdığı sahne hala hafızalarda. Sadece uzak coğrafyalarda değil, krallığın merkezinde de Müslümanların yüksek mevkilerde önemli görevler aldığı malum.
Londra'nın Müslüman Belediye Başkanı Sadık Han pratik bir örnek. Oysa Paris'te bir Müslümanın belediye başkanlığı koltuğuna oturması mevcut şartlarda tasavvur dahi edilemez. Geçen cumartesi 28 Mayıs 2022'de bu köşede Lübnanlı Başkan başlıklı yazımda anlatmıştım. Fransa'da Müslüman kökenli isimlerin başkanlık vazifeleri aldıkları vaki. Ancak orada da seçilen isimlerin kendi kökleriyle kavgalı ve hatta açıkça İslam karşıtı çizgilerde bulunmaları dikkat çekiyor. Herhalde bu da Fransız devlet aklının İslam'la ve Müslümanlarla kurduğu ilişkinin biçimini aksettiren bir durum. İngilizlerin mezkur tutumu el altından desteklenen bir takım batıni ve nevzuhur fırkaların Müslümanlar arasında intişar etmesinde oldukça etken. İslam dünyasındaki türlü dini akımların, sapkın hareketlerin ve modern beşeri dinlerin Büyük Britanya'nın kontrol ettiği coğrafyalarda doğup yeşermesi elbette tesadüf değil. Kraliçe II. Elizabeth'in tahta çıkışının 70. yıl kutlamaları da Müslüman dünya ile Londra arasındaki ilişkilerin yakınlığını gösteren bir başka nokta olarak öne çıkıyor bugünlerde. 1952'den beri kesintisiz tahtta oturan kraliçe sadece İngilizlerin ya da Batı'nın değil, Müslüman kamuoyunun da ilgi odağında. Elizabeth'in 96 yıllık uzun yaşamındaki her aşama güncel siyaset, yakın tarih ve magazinin ilginç bir karışımı olarak dikkatle ve ilgiyle takip ediliyor. Her yer kraliçenin platin jübilesine dair haberlerle ve görüntülerle dolu. Bu durum elbette batısıyla doğusuyla dünyanın her yerinde monarşilere ilginin hala canlı biçimde yaşandığının da bir göstergesi. İngiliz devlet aklının perde arkasındaki teorisyenleri, Osmanlı İmparatorluğu'nu 600 yıl boyunca ayakta tutan esasları ve yönetilen halklarla ilişkilerde gözetilen temel düsturları derinlemesine incelemiş midir? Bazı noktalarda tamamen aynı esasları tatbik ediyor oluşları böyle bir incelemenin yapıldığını düşündürüyor doğrusu. Aha Kılınç.
Ali Saydam. Yetmez ama evet. Askerlik yaptığımız yıllarda kullanılan bir deyimdi. Düşmanı sütre gerisinden ateş etmek. Arapça kökenli sütre kelimesini Türk Dil Kurumu şöyle açıklıyor. Düşman gözünden ve ateşinden korunmaya yarar doğal veya yapma siper. İnternet karanlık dehlizlerde kaybolacak yöntemlere sığınıp karşı tarafa belli bir iş hedefi doğrultusunda tezvirat, hakaret, dezenformasyon, sınırsız sorumsuz tutum ve davranışlarla saldıranlar için uygun bir sütre oluşturuyor. O nedenle sütre kavramı internetteki salvo ve saldırılara gayet uygun. Öte yandan bireysel hak ve özgürlükleri önemsediklerini söyleyen liberal çevreler dahi bunları engellemek için kıllarını kıpırdatmadılar. Nerede duysam irkildiğim evrensel, küresel gibi kavramlar arkasına sığınıp yattılar. İşin çözümlenmesi adı muhafazakar demokrat uygulamaları, sosyal demokrat olarak tanımlanabilecek Cumhur İttifakı üyelerine kaldı.
Bu hafta meclise sunulan kanun teklifi insana yetmez ama dedirtecek düzenlemeler içeriyor. Yetmez çünkü cezalar caydırıcı olmak için biraz hafif kalıyor. Evet, çünkü önemli ve büyük bir adım atıldı. Kadına yönelik şiddet konusunda da benzer bir düşüncedeyiz. Evet, karşısında atılan her adım olumlu. Yetmez, cezalar artırılmalı. Kanun teklifinde dikkat edilmesi gereken bir husus daha var. Uygulamadaki sübjektif değerlendirmelere açık kapı bırakan bazı maddeler. İşi pratikte göreceğiz. Gelelim kritik yeni yasal düzenlemelere. Basından takip ettiğimiz kadarıyla Ceza Kanunu, Basın Kanunu, Elektronik Haberleşme Kanunu ve İnternet Kanunu'nda bazı değişiklikler öngörülüyor. Örneğin, sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığıyla ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi, kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayanlar 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası alabilecek. Teklifle sahte isim ve hesaplarla yasa dışı içerik oluşturup paylaşmanın, farklı siyasi düşüncedeki kişileri rakip olarak gördüklerini farklı dinlere veya milletlere yönelik küfür, iftira veya hakaret etmenin, karalamanın, itibarsızlaştırmanın, nefret ve ayrımcılığa zemin oluşturmanın ortadan kaldırması hedefleniyormuş. 40 maddelik teklifteki pek çok düzenleme de Avrupa Birliği'ndeki regülasyonlar göz önünde bulundurularak yapılmış. İnşallah meclisten cezalar artırılarak geçer ve de vatana millete hayırlı olur. Gerçeklere dayanarak dijital ortamlarda boy gösterenlerin de korkacak hiçbir şeyi yok. Ali Saydam.